Değerli basın mensupları, Ankara'da diplomasi trafiğimiz hızla devam etmekte.
Distinguished members of the press, we have quite intense diplomacy traffic in Ankara.
Bugün de Avrupa Birliği Komşuluk ve Genişlemeden sorumlu Komiseri Sayın Oliver Varhelyi'yi ülkemizde ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Today, we are hosting the EU Commissioner for Neighborhood and Enlargement, Mr. Oliver Varhelyi. We are very happy to host him here.
Avrupa ve tüm dünyanın çeşitli sınamalarla karşı karşıya olduğu bir dönemden geçmekteyiz.
We are passing through a period where Europe, as well as the whole world, is facing many challenges.
Böyle bir dönemde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin sağlıklı bir zeminde ilerletilmesi her zamankinden daha da önemli hale gelmiştir.
In such a period, it's so important that Turkey-EU relations should be enhanced on sound grounds.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin bazı üye ülkelerin dar siyasi çıkarlarına rehin edilmemesi gerektiği açıktır.
It's obvious that EU-Turkey relations should not be sacrificed for narrow-minded political interests of some member states.
Avrupa Birliği, Türkiye'siz gerçek manada bir küresel aktör olamaz. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinin önünün açılması, ilişkilerimizin üyelik perspektifi temelinde yeniden canlandırılması elzemdir.
It's not possible for the EU to be a real global actor without Turkey. It's important that we pave the way for the EU membership process, and we need to revitalize our relations within the framework of membership perspective.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da son olarak NATO Vilnius zirvesinde buna dikkat çekmişlerdi. Genişleme politikasının jeopolitik kaygılarla Avrupa Birliği gündemine yerleştiği bir dönemde Türkiye'yi bu sürecin dışında tutmak büyük bir stratejik hata olacaktır.
And also our president very recently underlined this fact during the NATO summit in Vilnius.
Avrupa Birliği Türkiye'yi müzakere eden bir aday ülke olarak görmeli ve ahde vefa ilkesinin gereklerini yerine getirmelidir.
We also believe that it will be a great mistake to exclude Turkey from this process in such a period where enlargement policy has been on the EU agenda with some geopolitical concerns.
Birliğin menfaatlerini korumakla yükümlü Avrupa Birliği Komisyonu bu konuda üzerine düşeni yapmalıdır. Yaşadığımız depremin ardından Avrupa Birliği'nin gösterdiği dayanışma bizim için gerçekten çok değerliydi.
And as a candidate, EU should regard Turkey as a candidate country in the negotiation process, and the Union should fulfill the requirements of pacta sunt servanda.
Umuyorum bu dayanışma ruhu önümüzdeki dönemde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinin tüm boyutlarına yansır.
We believe that the EU Commission should assume its responsibility for that.
Bugün de Sayın Varhelyi'yle stratejik hedef olarak belirlediğimiz Avrupa Birliği üyeliği yolundaki kararlılığımızı yineledik.
After the earthquake that we experienced, the solidarity extended by the EU is very important for us.
Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkilerini komisyonun da yapıcı katkılarıyla nasıl daha ileri bir seviyeye taşıyabileceğimizi ele aldık.
I hope that this solidarity spirit will be reflected to the all dimensions of Turkey. We also underlined the decisiveness of our EU membership as a strategic target.
Yüksek Temsilci Sayın Borrell ve komisyonun hazırlayacağı Türkiye-AB ilişkileri raporunda vizyoner bir yaklaşım ve somut adımlar görmek istediğimizi vurguladık.
We also discussed with my counterpart
Özellikle ortak çıkarlarımıza zarar veren 15 Temmuz 2019 tarihli konsey kararlarının kaldırılmasının bu rapor vesilesiyle ele alınmasını bekliyoruz.
how to take the EU-Turkey relations one step forward with the constructive efforts of the Commission. And also,
Türkiye-Avrupa Birliği yerleşik diyalog mekanizmalarının yeniden hayata geçirilmesi de ilişkilerimizde güven tesisi için elzemdir.
we emphasized our expectation to see a visionary approach and concrete actions in the Turkey-EU relations report to be issued by the High Representative, Mr.
Gümrük Birliği'nin güncellenmesine öncelik veriyoruz. Gümrük Birliği'nin günün ihtiyaçlarına ve yarının gereksinimlerine uygun şekilde yenilenmesi her iki tarafın da çıkarına olacaktır.
Borrell, and the Commission. We also underlined the fact that revoke of the Council conclusions of 15th July 2019 should be tackled with in this report.
Vize serbestisi sürecinde ilerleme kaydedilmesi de Avrupa Birliği'nden beklentilerimiz arasındadır.
We expect to have established dialogue mechanisms between Turkey and EU to be revitalized, and we need to establish the trust once again.
Vize serbestisi insandan insana diyaloğu artıracak, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği önündeki sorunların ve önyargıların kaldırılmasına şüphesiz katkı sağlayacaktır.
We attach great importance to the update of the Customs Union. We believe that the Customs Union should be revised according to the needs of today and expectations of Tomorrow.
Sayın Varhelyi ile son dönemde vatandaşlarımızın vize başvurularında yaşadığı mağduriyetlerin giderilmesi beklentimizi de vurguladık.
Visa liberalization process should be also enhanced.
Ayrıca düzensiz göçle mücadelede adil bir yük paylaşımı temelinde işbirliğimizin artırılmasına ihtiyaç duyduğumuzu yineledim.
This is one of our expectations from the EU. And we believe that visa liberalization will increase the dialogue and overcome the prejudices and problems.
Düzensiz göç sorununu çözmek için öncelikle kaynak ülkelerde istikrarın sağlanması gerektiğini bir kez daha hatırlattık.
I also underlined to Mr.
Bugünkü görüşmemizde Sayın Varhelyi'ye yeniden söylediğim gibi Avrupa Birliği'nden siyasi engellemelere müsamaha göstermemesini bekliyoruz.
Varhelyi that we should relieve the problems that are experienced during the visa application processes by our citizens. And also, the irregular migration is a problem that we need to increase our cooperation in by means of fair sharing of responsibilities.
İlişkilerimizin ilerlemesi için gerekli iradeyi sergilemelerini ve daha cesur davranabilmelerini istiyoruz. <clears throat> Ziyaretler için Sayın Varhelyi'ye tekrar teşekkür ediyorum.
We believe that it's important to ensure stability in the source countries. I would like to once again thank Mr. Varhelyi for his visit. Thank you.
Good afternoon.
Herkese iyi günler.
Thank you very much, Minister Fidan, for having me.
Çok teşekkürler Sayın Bakan Fidan, beni kabul ettiğiniz için.
I'm very happy to be here in Ankara again.
Burada Ankara'da olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
And I think that after the elections, a major opportunity have emerged.
Ve eminim ki
So I was quick to come to see how we could live up to our friendship, our alliance, and our partnership that we have with Turkey.
seçimlerden sonra güzel bir fırsat ortaya çıktı. Ben de dostluğumuzun, ittifakımızın ve Türkiye ile sahip olduğumuz ortaklığın yeniden canlandırılması için buradayım.
And this is why it is so important that with the new government in place in Ankara, we can bring the EU-Turkey relations forward.
Ve Ankara'da yeni hükümetin kurulmuş olmasıyla da birlikte AB-Türkiye ilişkilerini ilerletebileceğimizi düşünüyorum.
Because we have a strong political and economic commitment, be it at people-to-people level, be it at the economy, be it at the politics.
Çünkü çok güçlü siyasi ve ekonomik taahhütlerimiz var. İnsanlar arasında olsun, ekonomik seviyede olsun, siyaset düzeyinde olsun, Türkiye ile olan ilişkilerimiz her zaman için bizim için de kilit öneme sahip olmuştur.
Our relations with Turkey is key for us as well. As you have seen, we stood by the people of Turkey when it came to the migration flow, when it came to the devastating earthquake, and we are partners in these times when we see tectonic movements of geopolitics around us and around Turkey.
Sizin de gördüğünüz gibi göç dalgası söz konusu olduğunda, tahrip edici depremin zararları söz konusu olduğunda biz Türkiye halkıyla bir arada olduk ve jeopolitik öneme sahip olan bölgede de bizim etrafımızda ve Türkiye'nin etrafında olan dalgalanmalara da birlikte yanıt verdik.
Turkey is a partner and a candidate country, as it has been also recalled by the minister.
Türkiye daha önce de Sayın Bakan tarafından söylendiği gibi bizim için dost bir ülkedir.
So today we are discussing new ways of addressing the new challenges created by the new geopolitical environment around us.
Biz bugün yeni zorluklarla ve yeni jeopolitik ortamın getirdiği güçlüklerle nasıl baş edebileceğimizi konuştuk.
We want to ensure together peace, stability and prosperity.
Biz birlikte barışı, istikrarı ve refahı sağlamak istiyoruz.
Our exchanges, to me, confirmed that we have much more to do together than what separates us.
Benim de teyit ettiğim gibi bizim avantajımız şu, aslında birlikte çok daha fazla şey yapabileceğimizi görüyoruz.
So we should strive to work on that.
Bizi ayıran şeylerden çok daha fazla fırsatlar var önümüzde.
The minister already mentioned <clears throat> that we have been tasked by our leaders, the European Council to present an analysis of the EU-Turkey relations and possible ways of a new and positive agenda with Turkey.
Sayın Bakan'ın da halihazırda söylediği gibi Avrupa Konseyi liderlerimiz tarafından bizlere bir görev verildi ve AB Türkiye ilişkilerinde nasıl ilerleyebiliriz ve olası bir olumlu gündemi, pozitif gündemi nasıl yaratabiliriz diye bir rapor hazırlamamız bize görev olarak verildi.
And this is why I'm here. I'm here to see where and how we could work on that.
Biz de şu anda burada bunun üzerinde nasıl çalışabiliriz, bunun yollarını arıyoruz.
So my visit today should highlight that we continue to design this productive cooperation.
O nedenle benim bugünkü ziyaretimde de altını çizeceğim şey bu işbirliğinin tasarımını yapmak ve bu ortaklığın inandığım kadarıyla çok önemli bir potansiyele sahip olduğunu hepimiz görüyoruz.
And I think that this partnership has a huge potential ahead of us. But I also want to list some of the achievements that we have just taken note of.
Ancak tabii ki bazı hali hazırda gerçekleştirdiğimiz başarılar da var, kaydettiğimiz başarılar da var.
I was very pleased to see that new association agreements for Turkey's participation in the Digital Europe program and the Single Market program was concluded.
Bunların altını çizmek isterim. Yeni ortaklık anlaşması Dijital Avrupa Programı'nda, Ortak Pazar Programı'nda tamamlandı, imzalandı.
This is progress also on the ground for the people and for the businesses.
Bu bizim için hem insanlar için, halklar için hem de işletmeler için olumlu bir gelişmedir.
The participation in these programs will facilitate investments and will give direct benefit for the citizens and businesses across the country.
Bu programlara katılım yatırımları kolaylaştıracaktır ve aynı zamanda vatandaşlara ve işletmelere doğrudan fayda sağlayacaktır.
The other example I want to raise is the Turkey Investment Platform, which is now fully operational.
Bir başka örnekten daha bahsetmek istiyorum. O da Türkiye Yatırım Platformu'nun şu anda tamamen operasyonel hale gelmiş olmasıdır.
Last October, when I was visiting Istanbul, we have launched that platform, and now I'm glad to announce that we have been able to commit already 370 million euros out of the EU budget as a guarantee to leverage investments, public and private, at least at the region of 2 billion euros.
Geçen Ekim ayında İstanbul'a bir ziyaret gerçekleştirmiştim ve o platformun açılışını yapmıştık. Şimdi de hali hazırda 370 milyon euroluk bir bütçenin kamu ve özel yatırımlarda en az 2 milyar euroluk bir yatırım ortamında kullanılmasına yönelik operasyonel hale getirilmiş olmasıdır.
These investments are flowing into the economy of Turkey.
Bütün bunlar Türkiye'nin ekonomisine katkıda bulunacaktır.
These investments are made to not only reinforce our economic ties, but also to create growth and jobs in Turkey and in Europe.
Ancak bu sadece ekonomik bağlarımızı güçlendirmeyecek, aynı zamanda Türkiye'de ve Avrupa'da istihdamı da artıracaktır.
And this should also catalyze the digital and the green transition in Turkey.
Bu ayrıca tabii ki dijital ilerlemeyi ve yeşil ilerlemeyi Türkiye'de de devam ettirecektir.
Our financial partners, including the European Investment Bank, are all engaged in this work, and I think that this will bring a new era of the economy forward in Turkey.
Avrupa Yatırım Bankası'ndaki finansal ortaklarımız bu çalışmalarda sürece dahildir ve bence bu önümüzdeki dönemde Türkiye'nin ekonomisinde de yeni bir dönem başlatacaktır.
And third, I want to raise the issue of our contribution to addressing the aftermath of the devastating earthquake.
Üçüncü olarak Türkiye'deki tahrip edici depremin sonuçlarıyla ilgili yaptığımız çalışmalardan bahsetmek istiyorum.
And there, as you have seen, we have pledged 1 billion euros to help the people of Turkey.
1 milyar euroluk bir taahhütte bulunuldu Avrupa Birliği tarafından.
Winter is coming, and we want to move fast.
Önümüz kış biliyorsunuz ve hızlı bir şekilde hareket etmek istiyoruz.
This is why <clears throat> we have already implemented 150 million euros in humanitarian aid.
O nedenle hali hazırda 150 milyon euroluk bir insani yardımda bulunduk.
We have also finalized another package of 470 million euros for earthquake relief and reconstruction.
Seferber ettik. Ayrıca 470 milyon euroluk bir başka paket hazırlandı.
And we are not only hopeful, but determined to deliver on the rehabilitation and reconstruction effort
Bu da yine deprem yardımı ve yeniden yapılandırma için kullanılacak ve ayrıca rehabilitasyon ve yeniden yapım çalışmalarına Avrupa Dayanışma Fonu aracılığıyla da katkıda bulunmak istiyoruz.
through the European Solidarity Fund, which was requested by Turkey at the level of 400 million euros.
Bu da yine Türkiye tarafından talepte bulunulmuştu.
All proposals have been made by the European Commission. Now we're waiting for the co-legislators, the Council and the Parliament, to provide that financing as suggested by the Commission.
400 milyon euroluk bir fon. Şu anda hali hazırda komisyonda bulunuyor ve eş yasa koyucular tarafından değerlendiriliyor komisyonun tavsiyeleri doğrultusunda.
And I'm also pleased to see that the European Investment Bank has given us a positive feedback for another 400 million euros loan in support of investments in municipalities and the affected regions by the earthquake.
Ayrıca Avrupa Yatırım Bankası'nın bize olumlu bir geri bildirimde bulunduğunu da söyleyebilirim. Bu da başka bir 400 milyon euroluk bir finansmanla ilgili. Bu da depremden etkilenen bölgelerdeki belediyelere yönelik olarak kullanılacak.
And the fourth issue I would want to raise is something that we're going to sign a bit later in the afternoon, which is about the social safety net for refugees in Turkey, because we're grateful for the work Turkey has been doing.
Dördüncü olarak dile getirmek istediğim konu ise öğleden sonra imzalayacağımız bir belgeyle ilgili. Bu da Türkiye'deki mülteciler için sosyal güvenlik ağı. Türkiye'nin yaptığı çalışmalar için müteşekkiriz.
Turkey has been hosting 4 million refugees from Syria.
4 milyon mülteciye ev sahipliği yapmakta Türkiye, Suriye'den ve uzun yıllardır bu kişilere ev sahipliği yapmakta.
Turkey has been hosting this community for a number of years now. With our help, we have been bringing here altogether 10 billion euros by now in support.
Ve şu anda 1 milyar euroluk bir yardımda bulunuldu.
We know that this does not cover the whole effort Turkey has been undertaking.
Ancak tabii ki bu Türkiye'nin bütün çabalarını karşılamıyor.
But today, we are signing the last part, the last contract from this period, which is
Biz bunun farkındayız. Ancak biz şu anda son sözleşmeyi imzalıyoruz bugün bu süreçle ilgili olarak.
781 million euros contract that will create the biggest migration and refugee-related contract the EU has ever concluded with anyone.
Bu da 781 milyon euroluk bir sözleşme. Ve bu da en büyük göç ve mültecilerle ilgili Avrupa Birliği'nin şimdiye kadar imzaladığı en büyük
And this should provide direct help to the refugees here in Turkey.
sözleşme ve bu da doğrudan Türkiye'deki mültecilere yönelik olarak kullanılacak.
And maybe a footnote to this, because we have also discussed the future of this arrangement with the minister, and I think that it's safe to say that Europe is ready to continue working on that basis, because we have been very grateful, and I think that it has been a successful joint project with Turkey.
Belki bununla ilgili bir dipnottan da bahsetmek gerekir. Çünkü gelecekte bu düzenlemelerle ilgili bakanla da görüşmelerimiz olacaktır. Avrupa bu çalışmalarına, bu konuda Türkiye ile çalışmalarına devam etmeye taahhüt göstermektedir. Çünkü çok müteşekkiriz ve Türkiye ile ortak projelerde çalışma konusunda
So we are ready to continue working, and the necessary proposals by the Commission have already been made.
istekliyiz ve komisyonun bununla ilgili hali hazırda talepleri de var.
So all in all, I think we have a lot to do, a lot to deliver.
Sonuç olarak yapacak çok fazla işimiz var.
We have discussed potential areas where we could move quickly forward.
Yerine getirmemiz gereken pek çok şey var. Aynı zamanda daha fazla ilerleyebileceğimiz potansiyel alanları konuştuk.
Customs union and improving market access immediately.
Gümrük Birliği, piyasaya erişim yine bu yapabileceğimiz, çalışabileceğimiz alanlardan bir tanesi.
This is something we could do. Visa facilitation, we are ready to move ahead.
Vizenin kolaylaştırılması, bu konuda da ilerlemeye hazırız.
Energy and technology, food security, I think we have a lot to deliver on.
Enerji, teknoloji, gıda güvenliği, bütün bu konularda yapabileceğimiz pek çok şey var.
And this is why I'm very optimistic that from dedicated work towards the end of the year, we should be able to present something tangible and something positive for our leaders, together with Vice President High Representative Josep Borrell.
Ve ben bu konularda son derece iyimserim. Taahhütte bulunarak yapacağımız çalışmalarla birlikte yıl sonuna doğru somut adımlar atmış olacağız ve hem Josep Borrell'in, yüksek temsilcinin sunacağı
Thank you.
Belgede de bununla ilgili olumlu sonuçlar yer alacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan var mı acaba?
Özden Erkuş, NTV Televizyonu.
Özden Erkuş from NTV Television.
Sayın Fidan, sorum size olacak. Suriye'de 27 Ağustos tarihinden itibaren Deir Zor bölgesinde Arap aşiretlerle YPG PKK unsurları arasında çatışmalar devam ediyor.
My question is to you, Mr. Fidan, Mr. Minister. In Syria, starting from 27 of August, there are some conflicts between YPG, PKK and Arabian groups.
Bölgenin dokusu ve demografik yapısında göz önüne aldığımızda bölgede
When you think about the demographic population in the region, can we talk about a change of the structure in terms of population in the region?
sahadaki dengenin değiştiğine dönük bir tespitte yapılabilir mi? Böyle bir tespitte bulunulabilir mi? Ve özellikle çatışmalar devam ederken Türkiye'nin Suriye'deki unsurlarına ya da sınır güvenliğine dönük bir tehdit görüyor musunuz?
And when the conflicts are ongoing, do you see any threat towards the border security of
Bu konudaki değerlendirmeniz nedir acaba?
Çok teşekkür ediyorum.
Turkey?
Değerli arkadaşlar, Suriye'de Arap aşiretlerinin YPG işgaline karşı baş kaldırması
Thank you very much. Well, in Syria, the Arabic tribes
yani öngördüğümüz bir husustu.
are rioting against the Syrian regime, and it was something that we have envisaged.
Yani bunun aksinin olması zaten mümkün değildi. Bizim biliyorsunuz Suriye politikamızın önemli bir unsuru ayağı da Suriye'deki halkların herkesin bulunduğu yerde yaşaması, kimsenin toprağından sürülmemesi ve başkasının boyunduruğuna girmemesi.
You know that an important part of our Syrian policy is to ensure that all the peoples living in Syria should stay where they are, and they should not be dominated by another.
Yani Arapların, Türkmenlerin, Kürtlerin, herkesin bulundukları yerde yaşaması önemli.
The Arabs, Turkmens, Kurdish, they should all live where they are already settled.
Fakat Amerika destekli YPG'nin Arap topraklarını işgal ederek özellikle onları boyunduruk altına alması neticesinde yani uzun zaman önce biz bu türden girişimlerin başlayacağını öngörüyorduk.
However, the YPG, supported by the US, are dominating the Arabic community. And as a result of that, a long time ago, we have envisaged that these types of initiatives would start.
Bunlar maalesef uzun süreli iki toplum arasında kan davasına dönüşecek sonuçları da beraberinde getirmekte.
And unfortunately, these may turn into blood feud between the two communities.
YPG terörü, PKK terörü bir gün ortadan kalkacak.
The YPG terror and PKK terror will be eliminated someday.
Ama hem Amerika'nın hem YPG'nin hep beraber Kürtlerle Araplar arasına ektikleri fitne tohumlarının tedavisi, rehabilitasyonu uzun yıllar alacak.
But those seeds of enmity between the local communities and between the Arabic communities and other communities
Biz buradan tekrar sesleniyoruz özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne ve diğer ilgili devletlere. Bölgede özellikle Arapların
will deteriorate. So we urge the authorities
baskı altına alınması politikasına YPG eliyle son verilmeli. YPG terörünün bölgede meşru bir güçmüş gibi gösterilmesi ve bunun bir baskı aracı haline dönüştürülmesi artık bir son bulmalı.
that there should be no longer the domination of YPG terrorism in the region, and it should not be regarded as a power, and they should not be suppressing the Arabic communities there.
Yani bu son bulma eğer olmazsa bu gördüğümüz çatışmalar sadece bir başlangıç.
If that is not achieved, then these conflicts that we are experiencing right now are just a starting point.
Yani bölgemiz için daha tehlikeli senaryoların yani olmasını öngörmek de kaçınılmaz.
So it will be inevitable to see more dangerous situations there.
Biz hem sınır güvenliğimizle ilgili hem dost unsurlarımızın güvenliğiyle ilgili her türlü tedbiri alıyoruz.
So we take all the measures, all the precautions about our border security.
Orada bir sıkıntımız yok. Sadece oradaki çatışmaları şu anda takip ediyoruz.
There is no problem in that regard, and we are following up very closely the developments taking place there.
Yakından takip ediyoruz. Teşekkür ederim.
Thank you.
And last question.
Özge Ekmen, TRT World.
Özge Ekmen from TRT World.
Benim sorum hem Sayın Fidan'a hem de AB komiserine olacak.
My question is to both the EU Commissioner and Mr.
Ukrayna'daki savaş ile Avrupa Birliği'nin genişleme konusu birliğin gündeminde ağırlıklı olarak yer almaya başladı.
Fidan. Together with the war in Ukraine, the enlargement policy in the EU has been on the agenda.
Son olarak Ukrayna, Moldova ve Bosna Hersek'e aday ülke statüsü verildi.
Very recently, Ukraine, Moldova, and Bosnia and Herzegovina are given candidate status.
AB Konseyi Başkanı Michel Bled Stratejik Forumu'nda yaptığı konuşmada 2030 yılını işaret etti ve AB'nin 2030 yılında genişlemeye hazır olacağını, hazır olması gerektiğini vurguladı.
And also the EU Commission President Michel indicated the year 2030 for the fact that EU should be ready for enlargement.
Söz konusu genişleme dalgasında Türkiye'de yer alacak mı?
And in this enlargement wave, will it include Turkey as well?
Ayrıca Sayın Fidan'ın da konuşmasında bahsettiği gibi Türk vatandaşlarına vize serbestisi sağlanması ve Gümrük Birliği Türk kamuoyunun ve Türkiye'nin AB'den öncelikli beklentileri arasında yer alıyor.
And as the minister said, the visa liberalization and customs union are the two issues that Turkey expects from the EU as a priority.
Bu konularda yakın zamanda bir gelişme bekliyor muyuz? Teşekkürler.
So do you expect to see any developments in the near future about that? Thank you.
Well, I think that by now the statement of the President of the European Council has reached everyone in the globe.
Sanırım şimdiye kadar Avrupa Konseyi'nin başkanının konuşmaları, beyanları sanırım her yerde duyuldu ve ben de komisyonun hazır olduğunu teyit edebilirim.
And I can only confirm that the Commission is ready to work and make 2030 happen, to be the year when we can welcome new members of the European Union.
Yani 2030'un gerçekleşmesi için çalışmalarına başladı. Yani yeni üyelere kapılarımızı açabiliriz.
On our side, we have been working tirelessly to that end, so I'm very happy to see finally that the member states are also starting to move and mobilize politically and ready to invest politically to have new members of the EU by 2030.
Biz kendi tarafımızda durmadan çalışıyoruz ve en nihayetinde üye devletlerin de yavaş yavaş siyasi olarak harekete geçtiklerini, yatırımlarda bulunduklarını görüyoruz ve 2030 yılı itibariyle yeni üyeler olacaktır.
When it comes to Turkey as a candidate country, I think it is clear where we are now, as it was decided by the European Council in 2018.
Olması için her iki tarafında çalıştığını söyleyebilirim. Türkiye'nin aday ülke olarak konumuna bakacak olursak, şu anda bulunduğumuz konum son derece nettir ve Avrupa Konseyi tarafından 2018 yılında bu karara varılmıştır ve müzakereler şu anda donmuş durumdadır.
The negotiations for accession are at a standstill now. And for this to be remobilized, there are very clear criteria set out also by the European Council that would need to be addressed, and these criteria are related to democracy and rule of law.
Bekleme aşamasındadır ve tabii ki burada yeniden başlaması için Avrupa Konseyi tarafından bazı kriterler öne sürülmüştür ve bu kriterler demokrasi ve hukukun üstünlüğüyle ilgilidir ve mesela bu alanlarda, bu reformlarda ileriye yönelik inandırıcı bir yol haritasının hazırlanması
And for example, a credible roadmap in moving forward in these reforms would certainly, or could, to be precise, could certainly trigger a new discussion among the leaders who are the ones to change the current status quo on that issue.
tabii ki yeni tartışmaları tetikleyebilir liderler arasında. Yani sonuçta mevcut durumu değiştirmek isteyen liderler arasında bu konuyu tetikleyecektir. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar,
Dear members of the press,
Sayın Komiserin genişlemeyle ilgili cevabını duydunuz.
you have heard the answer about enlargement of the High Commissioner.
Bizim de politikamız bildiğiniz gibi özellikle son seçimden sonra Cumhurbaşkanımız yinelediler.
And also Mr.
Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik perspektifinde herhangi bir değişiklik yok.
President also underlined that there is no change in the membership perspective of Turkey.
Bu çok güçlü bir politik irade. Özellikle tekrar seçmeninden güçlü bir destek alan Cumhurbaşkanımızın bunu milletimiz adına yeniden en üst politik iradeyle vurgulaması fevkalade önemliydi.
It's a very strong political will, and our president has received the support of the citizens, and it is reiterated at the highest level possible.
Tabii devlet organları da buna göre tekrar çalışmalarını hızlandırdı.
Of course, the state organs have accelerated their works in that sense.
Biliyorsunuz bir süredir çeşitli nedenlerden dolayı Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki bazı konulardaki temaslarda bir gerileme olmuştu.
You know that because of various reasons, there has been some regression in the relations between the EU and Turkey.
Yeni dönemde bunu telafi edecek çalışmaların neler olabileceği konusunda adımlarımızı attık.
In the new period, of course, we have taken some steps to enhance the relations, and today the visit of Mr.
Bugün Sayın Komiserin Ankara'yı ziyareti de aslında buna güzel bir örnek teşkil etmekte.
Commissioner in Ankara is an example for that, and we are grateful for this once again, Mr.
Bunun için kendisine biz tekrar teşekkür ediyoruz. Gerçekten hiç vakit kaybetmeden
Varhelyi, and because without losing time, there are some short-term steps, some medium-term steps to be taken, and at least we have reached a certain framework for those steps to be taken, particularly about the visa process.
kısa vadede atılacak adımlar, orta vadede atılacak adımlar, bunların ne olduğu konusunda bir çerçeve anlayışına en azından ulaştık bugünkü görüşmelerimizde. Özellikle vizeyle ilgili malumunuz vatandaşlarımızın çeşitli sıkıntıları var.
As you know, our citizens have been suffering some challenges.
Bu konuda iki kategori var. Bir vize kolaylaştırması, bir vize serbestiyesi.
There are two issues, the visa facilitation and visa liberalization.
Vize serbestliği meselesi biraz daha orta vadeli bir konu.
Visa liberalization is something that we need to take into account in the medium term.
Burada da yapmamız gereken birkaç konu var. Onunla ilgili biz içeride çalışmaya başlıyoruz.
There are a couple of issues that we need to work on, which we have already started.
Ama özellikle iş adamlarımız ve öğrencilerimiz için vize kolaylığı konusunda Sayın Komiserle mutabakat içindeyiz.
But particularly for business people and students, the visa facilitation is something that we agreed upon together, and our colleagues will start to work on this.
Anlayış mutabakatı. Arkadaşlarımız o konuda çalışmaya başlayacaklar. Gümrük Birliği konusunda da somut adımlar neler olabilir diye konuştuk.
When it comes to the customs union, what can be the concrete actions to be taken?
O konudaki anlaşmanın yenilenmesiyle ilgili müzakerelerin bir an önce başlaması konusunda kendisiyle yine hemfikir olduk.
About the revision of the agreement, the negotiations should be started immediately, which we have agreed upon with our guest.
Önümüzdeki hafta itibariyle heyetler bir araya gelmeye başlayacak, çalışmalar hız kazanacak.
And starting from next week, the delegations will get together, so the process will be accelerated.
Yine kendileri de ifade ettiler, yine teşekkür ediyorum.
As Mr.
Düzensiz göçle ilgili yapılan çalışmalar, bununla ilgili bütçe ayırmaları ve bunun harcanması ile ilgili konular yine kendi aramızdaki
Varhelyi mentioned, I would like to thank you for that. About the works on irregular migration, they have allocated budget, and about their expenses.
müzakere konularından biri oldu.
It is one of the issues of negotiations for us, and also he already mentioned the figures that are allocated for this.
Kendisi de son miktarla ilgili rakamı, onaylanan rakamı açıkladılar. Avrupa Birliği fonları ve Avrupa yatırımlarıyla ilgili de kendisinin özel çalışması var. Bu konuyla da ilgili çeşitli görüş alışverişlerimiz oldu.
And also he is working on the EU funds for that, and we have exchanged ideas about this.
Onunla da ilgili somut adımların ve miktarların belirlendiğini de söyleyebilirim.
Some concrete steps are taken and the amounts are already clarified.
Bunlar an itibariyle gerçekten Avrupa Birliği ile tekrar İlişkilerimizin canlandırılması için, Avrupa Birliği kurumlarıyla canlandırılması için başlangıç olarak somut ve iyi adımlar diye düşünüyoruz.
So as of today, We can say that in order to revitalize our relations with the EU, these are the concrete and positive steps to take a start, we can say, and we are quite decisive.
Bu pozitif gündemi devam ettirme konusunda beraber mutabık kaldık.
And we agree upon the fact that positive agenda should be enhanced in order to reach bigger targets.
Pozitif gündemi devam ettireceğiz. Daha büyük özellikle hedeflere ulaşma konusunda da çalışacağız. Tabii belli bir noktadan sonra <clears throat> siyasi liderliklerin bu konudaki iradeleri belirleyici olacak.
Of course, after certain point, the political leaders should set forth their wills.
Ama o aşamaya kadar da yapılacak bizim aramızda çok da konu var.
That will be decisive, of course. But until then, there are so many issues that we need to tackle with among ourselves.
Bir an önce kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız.
So we will start to work immediately.
Teşekkür ediyorum.
Thank you.